Oynuyordu bir kez daha Sezgin. Düştü. Oyun sürüyor. Yerde mücadelesini sürdürdü Sezgin. O noktada bir penaltı beklentisi var. Bir diyor Muharrem oyunda.
Hacı Düdük.
Efeler takımında. Kenan. Kenan pasını yaptı. Görkem de oynadı. Görkem şutunu çekti.
Etkili.
Etkili geliyor. Fatih Baş. Fatih ortası ceza sahasına bir vuruş, yarım voley. Üst kanada doğru Numan da geliyor Efeler.
Sağ
Numan girdi ceza sahası içine. Numan vuruşunu yaptı Numan. Dışarıya gönderiyor topu. Fatih ceza sahası içine girdi. Pası. Tanju karşılıyor. Coşkun'da kaldı top. Coşkun doğrudan kaleye gönderdi Coşkun.
1.
Sezgin'in ortası. Kafa vuruşu Fatih'ten. Yandan dışarıya çıktı top. Şimdi Numan. Numan'ın pası. Sol kanada. Muharrem aldı önüne, gol pozisyonu. Muharrem vuruyor, kaleci. Bir uzun top. Savunmanın arkasına doğru Numan yine hareketlendi. Kaleci kalesinden çıktı. Aşırtma bir vuruş kaleye doğru. Top direkten dönüyor. Sonrasında Samet. Şimdi etkili geliyor. Fatih ile Sultanbeyli Belediye. Fatih iki oyuncu karşısında attı çalımı, girdi ceza sahası içine. Vuruşunu yaptı kaleci. Boşta kalan top bayrak uzun da bir top Numan'a.
Efeler.
Numan şimdi arka alanda Fatih topla buluştu. Düzeltiyorum, Fatih ceza sahası içine girdi Numan. Vuruşunu yaptı Numan. Top ağlara gidiyor. Kanada pas şimdi. Etkili geliyor. Efeler Masterlar Tanju karşıladı rakibini orta ceza sahası içine doğru. Muharrem vuruyor. Muharrem dışarıya attı. Alıyor Efeler. Şimdi Sezgin. Şut açısı aradı. Sezgin. Baktı, şutunu çekti. Üstten dışarıya gönderdi topu. Fatih. Onun pası Metin. Sezgin. Sezgin topu dribling halinde Sezgin. Sıyrıldı rakiplerinden, pası sol kanada doğru Ertuğrul vuruşunu yaptı kaleci Şükrü. Şimdi Sezgin. Sezgin kaleye baktı. Şutunu çekti Sezgin. Yandan bir kez daha Eyüp. Top kaybı geliyor. Fatih ayağından açtı. Fatih bir kez daha kazandı. Ceza sahası için Fatih vurdu, az farkla dışarıya. Kenan. Sezgin. Fatih. Fatih şutunu çekiyor. Fatih top ağlara gidiyor. Kenan. Sezgin bir kez daha. Sezgin baktı kaleye. Şutunu çekti Sezgin. Dışarıya attı.
Veli topun gerisindeki isim. 3 kişilik baraj var karşısında. Veli doğrudan kaleye gönderdi, direğe çarptı. 3-1'lik üstünlüğü var Efe'lerin. Sultanbeyli Belediye karşısında. Orta geldi penaltı noktasına doğru. Kafa vuruşu, son anda çizgide müdahale.